Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Evimizi süsleyen, güzelleştiren orkidelerimizle yine birlikteyiz. Rengarenk çiçekleriyle gönlümüzün ufkuna yelken açıyor. Evet, şöyle göstereyim. Orkidelerle daha güzel bağlar kurmak için onları iyi anlamamız gerekiyor. Evet, orkideler yapraklarıyla, kökleriyle, çiçekleriyle aslında bize çok şey anlatıyor. Bunların dilini iyi öğrenmemiz lazım. Sevgiyle yaklaşmamız lazım. Yapraklarına baktığımızda bize sağlığıyla alakalı bilgiler veriyor. Mesela yaprakları sarardıysa demek ki bir problem var demektir. Yapraklarının sararmasının birkaç nedeni oluyor. Bunlardan bir tanesi aşırı güneş ışığına maruz kalmışsa yaprakları sararabiliyor. Ya da kökleri bozulmuşsa yine yapraklar sararabiliyor. Az sulamışsak ya da çok az ışık almışsak yine sararabiliyor. Evet, rengarenk çiçekleriyle insana huzur veren orkideler. Aynı şekilde kökleriyle de bize çok şey anlatıyor orkide. Köklerine baktığımızda eğer grileşmişse susadığını bizlere anlatıyor. Evet, sarı orkidemin harikulade güzellikleriyle sizlere gösteriyorum. Rengarenk orkideler insanı mutlu ediyor. Onlarla konuşmalı, onlarla sohbet etmeli ve onların dünyasına iyice adım atmalıyız. Yine aynı şekilde eğer çiçeklerinin devam etmesini istiyorsak özellikle böyle çiçeklenmiş orkidelerin su ihtiyacını iyi takip etmemiz gerekiyor. Yine sessiz dilleriyle susadık ya da susamadık ifadesini köklerine bakarak anlıyoruz. Evet, güzel orkidelerimizi şöyle gösterelim. Tomurcuklanmaya doğru gidiyor. Yapraklarının güzelliği, yemyeşil yapraklar orkidelerimizin sağlıklı olduğunu gösteriyor. Bu yapraklarımızla arada dokunmalıyız. Ona sevgimizi hissettirmeliyiz.
Yine orkidelerimizin günlük, haftalık ve aylık bakımları olabiliyor. Günlük bakımları nedir? Ara ara orkidelerimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Yapraklarında hastalık var mı? Ya da aşırı sıcaklarda nem dengesi bozulmuş olabilir. Bir püskürtme suyuyla yapraklarına ve köklerine su püskürterek nem dengesini sağlayabiliriz. Evet, şöyle harikulade çiçeklerini izlemek insana mutluluk veriyor, güzellik veriyor. Evet, şöyle çiçeklerini göstereyim. Yapraklarının koyu yeşil olması sağlıklı olduğunun en büyük habercisidir. Evet. Yine yapraklarımızın üstünü, altını ara ara kontrol etmemiz gerekiyor. Böceklenmeler olabilir. Bu böceklenmeler orkidelerimizin sağlığını olumsuz etkiliyor. Evet. Şöyle göstereyim. Harikulade rengarenk desenleriyle insanları mest ediyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve paylaşırsanız memnun olurum. Orkidelerle alakalı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.